Kolejde okuyan bir kız, kampüsün yakınlarında kahve içerken yanından geçen bir adamı fark etti. O adama yemek almak istedi, daha sonra yemeği verdikten sonra eline inanamadığı bir not tutuşturdu. Onun beklediği bir teşekkür şekli bu değildi. Yanından açık bir şekilde evsiz olduğu belli olan bir adam geçtiğinde, Fisher elinde kampüsün yakınlarındaki bir kafeden aldığı kahvesini tutuyordu. Kız onu yolun karşısında hareketsiz bir şekilde otururken gördü ve ona bir şeyler almak için kahve dükkanına girdi. Ama adamın onu gördüğünü fark etmemişti. Casey evsiz adamı izledi, daha sonra ismini öğrenmişti. Adamın ismi Chris'ti. Kız onunla konuşmaya karar verdi. Adam da kolejli genç kızı fark etmişti. Hayatlarını değiştirecek bir konuşma yapacaklardı. O benimle konuşmak istemediğinde bile onunla konuşmaya devam ettim. Belki de sadece bir doları vardı. Ona bir kahve ve simit aldım ve ona benimle oturmasını söyledim. Adama çok iyi gelen yemeği ve eşlik etmesini anlatmaya çalıştım. Kendi planlarını bir kenara koymuştu ve bu yalnız adamın yanına oturmuştu. Chris'in Casey ile kurduğu bağ çok güzeldi ve kızın sağladığı kahvaltı sırasında ikili birbirini daha iyi tanımıştı. Şu anda bulunduğu pozisyonun nedenini, hayat hikayesini ve yaptığı yanlışları anlattı evsiz adam. İnsanların ona evsiz olduğu için kötü davrandığını ve uyuşturucuların onu bu nefret ettiği insana nasıl dönüştürdüğünü, annesini kanserden kaybettiğini ve babasını hiç tanımadığını Casey Facebook paylaşımında yazmıştı. Chris tanıştığım en cana yakın ve dürüst insan diye devam etti Casey. Ama maalesef beraber geçirdikleri zaman sona eriyordu. Adama verdiği yemek ve ilgi sayesinde geri olarak bir şey alacaktı. Chris ona hiç unutamayacağı bir şekilde teşekkür edecekti. Ders için sınıfa dönmem gerektiğini söylediğimde Chris bir dakika beklememi söyledi ve kağıda bir not yazdı. Elime bir kağıt verdi ve yazarken elleri titrediği için özür diledi ve gülümsedi. Chris durumunu açtığı halde Casey bir şeyleri anlatmaya kalbinin dayanmadığını hissetti. İkili tam ayrılacakken ondan sonra bile adam anlatamadı. Ama Casey'e verdiği notta her şey yazıyordu. Bugün kendimi öldürmek istiyordum ama senin sayende şu an bundan vazgeçtim. Teşekkür ederim güzel insan yazıyordu. Casey not yüzünden çok şaşkın olsa da onun bu basit jesti bir hayat kurtardığı için çok minnettardı. Ve simit ve kahve gibi basit bir şeylerin sayesinde olmuştu bu. Daha fazla hayatın değişebileceği sosyal medyada Casey bu olanları anlatmıştı. Bu ilham veren hikaye milyonlarca kez paylaşıldı ve dünyanın birçok yerindeki insanların kalplerine dokundu. Bu bize bir insanın ne tür zorluklardan geçtiğini ve nasıl bırakmak üzere olduğunu bilemeyeceğimizi hatırlattı.
Daha önemlisi bir parça sevginin bir insanın hayatını nasıl kurtarabileceğini hatırlattı. Chris kimsesi olmadığını ve hayatı yaşamak için bir sebep bulamadığını düşünürken hayatını sonlandırmak istiyordu. Ama bu Casey Fisher onun yanına gelene ve ona şefkatini gösterene kadardı. O doğru zamanda doğru yerdeydi ve birilerinin hayatında bir değişiklik yapmak istiyordu. Casey adamı umursamayabilir ve gelip geçebilirdi. Ama Chris'in hayatı son bulabilirdi. Küçük bir şeyin insanların hayatını değiştirebiliyorsa, diğerlerinin ihtiyaçlarına gözümüzü dört açarak neleri değiştirebileceğimizi bir düşünün. Bu sadece bize bir kahve ve bir gülümsemeye mal olur. Bu hikayedeki kahve ve bir gülümseme başkalarının gerçekten çok istediği bir şey olabilir. Centilmenliğin gücünün ne kadar küçük olursa olsun hafife almayın. üç dolarlık bir kahve bir adamın hayatını kurtarmak için bir mucizeydi.